Realite şudur yani, Allah büyüktür, ekber. Daha büyük yok yani. Tek büyük odur. Bizlere sadece küçüklük düşer. Sonsuz odur. Bizlere sıfır olma düşer. Her şey odur. Bize mahviyet düşer. Azamet, kibriya, ceberut ona aittir. Bize hacalet düşer onun karşısında. Yaptığımız en büyük şeyleri bile küçük görme. Farkına varmadan öyle o büyüklük çağlayanla kendini salan insanlar çok defa hem kendilerini mahvetmişlerdir, hem de çok insanın kanına girmişlerdir. Jules Sezar insanların kanına girmiştir. Napolyon insanların kanına girmiştir. Rusya'da kendi kavmine bir mağlubiyet yaşatmıştır. Çölde Cezar Ahmet karşısında kendi insanına bir mağlubiyet yaşatmıştır. Burnunu dikerek oralara kadar gelmiş, Asya'ya açılmış, Afrika'ya açılmış, fakat her ikisinde de mağlubiyetle geriye dönmüş. Ve bir dönemde de azledilmiş. Aksiyonuyla belki yeniden konumunu elde etmiş, ayrı bir mesele. Cemil Meriç merhumun deli teke dediği Hitler, öyle derler yani. Rus cephesine dayandığı zaman Alman ırkının dışında yeryüzünü Tanrım sana insansız teslim edeceğim. Bu Cenab-ı Hakk'a ait kibriya ve azamet sıfatıyla böyle kendisini ortaya koyma gibi bir şeydir. Oysa ki öyle bir mağlubiyet yaşadı ki kendi intihar etmek suretiyle devrildi gitti ve koskocaman bir Alman milletini de senelerce esir haline getirdi. kırk milyon insan öldü. Haksız yere kırk milyon insan öldü. Düşünün, Türkiye nüfusunun yarısı kadar burada. Mağrur, bencil insanlar. Bazen böyle kendi büyüklüğüne itimat etme, benden başka yoktur. Bir de böyle etrafta öyle söylüyorlarsa, o da o havaya kendini kaptırabilir yani. Sen büyüksün, sen yücesin yani. Yerinde belki dine inanıyorlarsa Mehdi'sin sen. Mehdi'ye ait bir fonksiyonu eda ediyorsun. Belki yeniden böyle Boyunduruk yere konduğu bir dönemde o boyunduruğu yerden kaldırabilecek dahi idareci sensin. O da kendisini bu çevrenin pöhpöhü karşısında hiç farkına varmadan işte o büyüklük, o azamet, o kibriya çağlayanına salar. Oysa ki Allah o mevzuda katiyen şerik kabul etmez. Kim bu meselelerde, büyüklenmede, azamette, kibriyada benimle yarışmaya kalkarsa derdest eder, cehenneme atarım, mahvederim diyor. Jül Sezar'ı mahvettiğim gibi, İskender'i mahvettiğim gibi, Lenin'i mahvettiğim gibi, Deli Teke Hitler'i mahvettiğim gibi, daha nicelerini mahvettiğim gibi onu da mahvederim diyor. Bu açıdan gönlünü Kur'an'a vermiş, adanmışlık mülahazası içinde meseleye götüren insanlar, kibre karşı sürekli hep mesafeli durmalılar. Akıllarına azıcık böyle ben bir şeyim diye geldiği zaman günahı kebair işlemiş gibi tevbe etmeliler. Estağfirullah demeli, bir mabede koşmalı, başını yere koymalı. Ben buyum Allah'ım, senin karşında asa gibi iki büklüm olmuş bir adamım. Büyüklük, ululuk sana yakışıyor. Bana da küçüklük çok güzel yakışıyor. Bazen servet ve imkan, orada bir taraftan kendini onlara bağlı büyük görme var, bir taraftan da onların ruhundaki esasen hırs var. Kazanma, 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 ille de, ille de. Kazanan insanlar çoktur. Meşru dairede kimsenin hukukuna tecavüz etmeden, ister zevklerin meşru, meşruiyeti, isterse kazanmanın meşruiyeti, isterse yürünen yolun meşruiyeti, bunlar mahsurlu değil. Bin kazandığımız zaman içinde bir tane haram varsa bunun, bir tane haksızlık o işin içine girmişse şayet, o binde dokuz yüz doksan dokuzu bile kirletmiş oluruz. Hepsinin hesabını Allah sorar. Hadis-i şerifin ifadesiyle zekatı verilmemiş bir mal bütünüyle kirlidir. Zekatı verildiği zaman geriye kalanlar temizlenmiş olur. Bunun gibi sizin bu meşru kazancınız içinde hafizan Allah, millete ait arpa ağırlığı bir şey varsa, arpa ağırlığı bir hak yemişseniz, siz bir zalimsiniz, bir cebbarsınız, bir hattarsınız, bir haramhorsunuz. Bunun hesabını Allah sorar. Meselenin bir yanı bu. Her şeyi meşru dairede elde etmeye bakmak lazım. Bir diğer yanı da şudur, onunla övünme. İnnemâ utitu alâ ilmin indi. Kendi ilmimle, firasetimle, evirmemle, çevirmemle, Bu mevzuda değişik politikalarımla benim, değişik diplomasi gücümle ben bunları elde ettim. Karun söylemişti onu. İnnemâ utitu alâ ilmin indi. Allah onu da sevmiyor. Böyle demesine karşı kendisine nasihat edenler de var. وَابْتَغِ ف۪ي مَا آتَاكَ اللّٰهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا. Allah'ın sana verdiği şeyle dar-ı ahireti peylemeye bak. Dünyadan da sadece nasibini unutma diyenlere karşı اِنَّمَا اُوتِيتُ عَلَى عِلْمٍ عِنْدِي فَخَرَجَ عَلَى قَوْمِ فِي زِينَتِ قَالَ الَّذ۪ينَ يُرِيدُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا يَا لَيْتَ لَنَا مِثْلَ مَا اُوتِيَ قَارُونَ. Bir de kötü örnek olma var. Bir tanesi öyle, hep haram horluk yapıyor, değişik fırsatları değerlendiriyor. Konumunu bir yönüyle zenginleşme istikametinde bir kredi olarak kullanıyorsa, ya biz de böyle yapalım diye bir sürü karakter bakımından zayıf insanı aynı zamanda teşvik ediyor. Bunların vebalini de Allah onun sırtına yükler. Önemli bir konumda olan, camide imam olan, hizmetin önünde bulunan, bu işte milletin kendinin gözünün içine baktığı rehber ve rehnumalar bunu yaptıkları takdirde demek böyle de oluyormuş diye bir de başkalarına fena örnek olma açısından vebali ikileştirmiş olur. فَخَرَجَ عَلَى قَوْمِ فِي زِينَتِ قَالَ الَّذ۪ينَ يُرِيدُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا يَا لَيْتَ لَنَا مِثْلَ مَا أُوتِيَ قَارُونَ. Keşke Karun'a verilen bu şeyler bize de verilseydi. İşte böyle bir temenni, bir dilek olunca onu elde etmek için hemen cehd ve gayret de olur. Onlar da Karunlaşmaya yönelirler herkes. Herkes bir yerde bir villa tesis etmeye bakar. Herkes bir yerde bankada bilmem bir hesap açmaya bakar. Hafizan Allah. Adanmış insanlar bu türlü şeylere tenezzül etmemeli, yılandan, çıyandan kaçtıkları gibi kaçmalılar. Çünkü onun akıbeti de şudur, Hitler gibi esasen, efendim Lenin gibi, Stalin gibi, on sene, yirmi sene, otuz sene, kırk sene ne kadar olursa olsun muvakkat bir zaman içinde işte adından bahsedilir. Sonra gün gelir heykellerini yıkarlar, adlarını silerler her yerden ve kendilerine lanet okumaya dururlar. Lanet okulur onlara. فَخَسَفْنَا بِهِ وَبِدَارِ الْأَرْضِ فَمَا كَانَ لَهُ مِنْ فِئَةٍ يَنْصُرُونَهُ مِنْ دُونِ اللّٰهِ. O da zavallı servet zede olur. Yerin dibine batırdık. Bütün debdebesiyle, ihtişamıyla, servetiyle. Hala günümüzde Karun hazineleri diye değişik yerlerde çıkan bir kısım parçacıklar onu gösteriyor. Allah yerin dibine batırmış. Demek ki orada bir zelzele mi oldu bilemeyiz. Bir fay kırılması mı oldu? Bütün imkanlarıyla, biriktirdiği her şeyle yerin dibine battı.
Sonra onun o durumda olmasını gören insanlar, iyi ki Allah bizi batırmadı, iyi ki onun gibi olmamışız falan dediler. Ba'de harabil Basra. Bazen de böyle servet insanın başını döndürür. Hafizan Allah, hak batıl gözetmez artık. Hep böyle kazanma, kazanayım, kazanayım, kazanayım. Kendim için kazanayım, çocuklarım için kazanayım, torunlarım için kazanayım. Öyle kazananlar var. Bir sürü kazanan insan var. Ama Kur'an'a kendini adamış, ruhunun abidesini ikame etmeye kendini adamış insanlar bu türlü şeyleri eracif nevinden görmeliler. Zayıf bir hadis-i şerifte "Ed-dünya cifetun ve tavalibuha kilabun." Dünya bir cife yığınıdır. Onun arkasında olanlar da sadece köpeklerdir. Dünya bir cife yığınıdır. Onun arkasından onu elde edeceğim diye koşanlar da köpeklerdir diyor. Hubbü dünya re'sü kulli hatiyetin. Bugün arkadaşlar baktı kaynağını da söylediler. Dünya sevgisi, dünyaya meylu muhabbet bütün hataların başıdır. İnsan gönlünü ona kaptırırsa şayet haram helal dinlemez hale gelir. Kendi mevcudiyeti adına başkalarının ademine her şeyi bağlar. Tenkil peşinde koşar. Herkesi yok etme peşinde koşar. Çünkü o her şeydir. Onun dışında olan şeylere gelince hiçbir şeydir onlar. Hafizan Allah.